Yani bir mümin kardeşimizin elinde bir nimet olduğu zaman onunla beraber ne yapmak lazım? Sevinmek lazım. Bak kardeşimin elinde böyle bir nimet var, ne güzel. Ya bende de olsa ne güzel olur dedim. İşte bunun adı nedir? Gıptadır. Bu gıptadır. Neyse, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şerifte buyuruyor ki iki tane kişiye gıpta edilir ancak. Onun haricinde kimseye gıpta edilmez. Yani birinin malı, mülkü var, gıpta edilmez. Makamı, mevkisi var, gıpta edilmez. Ona özenilmez. Niçin? Yani kimin elinde ne kadar çok nimet varsa onun hesabı da o kadar çok olacak. Ona gıpta edilmez. Niye? Ya Mevla ona o kadar murad eylemiş, sana o kadar murad eylemiş. Ne yaparsan yap. Çalış, gayret et, mücadele et. Bu başka bir şey. Ama Allah sana o kadarı vermiş. Estaizu billah, bismillah. Allahu yebsutur rizka limen yeşâ ve yaktir. Allah dilediğine rızkı dayar, döşer ama dilediğine de ne yapar? Kısar. Allah'ın rızkını kıstığı adamlardansan ne yaparsan yap yani. Mevla sana o kadar murad eyledi. Ne yapmak lazım? Hamd etmek lazım, şükretmek lazım, kanaat sahibi olmak lazım. Ama Allah'ın bir de o da imtihan. Allah rızkını döşediği adamlardan ise o da imtihan. Yani mal mülk o da imtihan. Hiçbir şey yok, fakirlik var, o da imtihan. Varlık imtihan, yokluk o da imtihan. İmtihan dünya, darul imtihan. Bu dünya imtihan dünyası. Rabbim bizi kazananlardan eylesin. On alanlardan eylesin. Peki iyi alanlardan eylesin inşallah. İşte bu hadis-i şerif bize bunu söylüyor. İki tane adama gıpta edilir. Bir, racülün atahullahu malen. Bir adam ki Allah ona ne vermiş? Mal vermiş. Mal, mülk, servet vermiş. O da fesullita ala heleketi fil hakkı. O da hak yolunda, Allah yolunda onu helak ediyor, harcıyor be. Gözünün yaşına bakmıyor, eli titremiyor. Allah yolunda onu harcıyor, helak ediyor, feda ediyor. İşte bu adama gıpta edilir. Ulan adama bak, helal olsun be. Aynı Ebu Bekir Sıddık gibi veriyor Allah yolunda. Hiç bakmıyor yani. Ne lazım ihtiyaç? Veriyor. Bak şimdi buraya Kuran kursu yapıyorsunuz. Ne büyük servet. Ameli cari. Oraya bakın bir tane tuğla koysanız. Bir tane tuğla biri koysa. Bir tuğla. Ölse kıyamete kadar, ahirete kadar ölse bile yani o ne olacak? Yazılacak mı? Orada birileri hafız oldukça, Kuran okudukça, ne bileyim mescitti, köprüydü, bunların hepsi. Oradan geçildikçe, suyundan içildikçe, namaz kılındıkça, Kuran okundukça, öğrenildikçe ölsen bile hesabına işleyecek o, yazacak, hesaba yatacak yani. Ahiret hesabına oraya yatacak yani. Ölsen bile bak.
Bu büyük bir devlet. Adam harcıyor bunu. İşte bu adama gıp. Ya benim de böyle malım, mülküm, servetim olsa, Rabbim helalinden bana da böyle ikram etse, verse de ya ben de Allah yolunda yetimlerin başını okşasam, fakir fukarayı giydirsem, yedirsem, içirsem, baksam, talebeler yetiştirsem, camiler yapsam, köprüler yapsam, hastaları ameliyat yapsam, yetiştirsem, ne bileyim işte ya ben de yapsam böyle ne güzel olur. Bu gıptadır. Bu adama gıpta edilir işte. Rabbim de inşallah bize böyle gıpta edilebilecek hayırlı geniş imkanlar ihsan eylesin. O yolları Rabbim bizlere böyle açsın inşallah. Şımarmaktan, yanlış harcamaktan korusun, muhafaza eylesin. Bu birinci adam. Allah'ın mal verdiği ve Allah yolunda harcayan adam. Gıpta edilecek bir adam, mübarek bir adam demek ki. İkincisi de veracülün ataullahul hikmete. Bir adam ki Allah ona hikmet vermiş, ilim vermiş. O da ne yapıyor? O hikmetle hükmediyor. O ilimle hüküm veriyor. Onu öğretiyor, yayıyor, insanlara anlatıyor. Bir de bu adama gıpta edilir. Ya ben de böyle olsam da, ilim sahibi olsam da, hikmet sahibi olsam da ben de insanlara ne yapsam? Bunu anlatsam. Neticede dini mübin İslam'ın bekası işte bunlara bağlıdır. Ben de böyle olsam. Bir de bu adama gıpta edilir. Rabbim inşallah bizleri de böyle gıpta edilebilecek adamlardan eylesin.